Birleşik Devletleri'nin yaptığı tam anlamıyla bir devlet terörüdür. Ve bunun İsrail'in yaptığı devlet teröründen bir farkı yoktur. Bunun altını bir kere çizelim. İkincisi, efendim bu programlarda da oldu. Benim başka kanallarda katıldığım programlarda da oldu. Bir ara Türkiye'de bayağı bir Trump hoşluğu meydana geldi. Yani adeta ehvenişer, efendim Trump başka, Trump'ın niyeti iyi, aslında iyi niyetli ama şöyle, aslında Trump öyle değil böyle. Ya ben en başından beri şunu söyledim. Yani Trump'la kurulacak bütün ilişkilerin hayal kırıklığıyla sonuçlanma ihtimali çok fazla. Çünkü gözünü tamamen karartmış, tamamen işin ekonomisine dökmüş ve ben görevde olduğum sürece dünyanın el koyabildiğim kadar kaynaklarına el koyacağım. Ve hiçbir kural, hiçbir hukuk kuralı, hiçbir diplomasi kuralı tanımayacağım. Şimdi Zelenski'ye yaptığı neydi? Zelenski de bir devletin, beğenin beğenmeyin, bir devlet başkanı. Orada aldı, Trump'ın adamları Zelenski'yi fırçaladı değil mi?
Evet.
Senin kıyafetin nedir böyle dedi. Ya bir devlet başkanının yamakları bir devlet başkanının kıyafetine karışabilir mi? Var mı böyle bir hakkı? Ne giyeceğine, efendim niye kravatlı gelmiyorsun buraya? Sana ne? Şimdi yani böyle bir eğer Trump'tan, bizim tabii muhafazakar kesimde şöyle bir şey var. Onlar diyorlar ki ya biz yani şöyle yanağımızı okşayacak bir ele hasretiz diyorlar. Böyle bakıyorlar meseleye. Tabii bu devlet politikası böyle değil. Aydınların politikası farklıdır. Yani siz kanaat önderiyseniz, siz gazeteciyseniz, akademisyenseniz, siz kendinizi politika yapıcılarla bağlamazsınız. Ama bugün Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki benim sırtımda yumurta küfesi var diyor. Çok doğru. Yani bugün iktidarın atacağı yanlış bir adımın, ağzından çıkacak yanlış bir sözün, o dil ayarını, efendim ilişki ayarını doğru dürüst yapamamasının ekonomiye çok büyük maliyetleri olur.